Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Channel'a veda videosuyla karşınızdayız. Ufuk yanımda. Merhaba Ufuk.
Merhaba.
Kötü bir video değil mi? Kötü bir video değil mi bu Ufuk?
Evet.
Yani alıştığımız bir channel'a giriyoruz ve bu channel'dan ayrılıyoruz. Çok tuhaf bir şey olacak değil mi Ufuk?
Evet, tuhaf olacak.
Sesin az geliyor. Biraz yükseltebilirsin.
Evet, tuhaf olacak.
Dur dur, sesin gelmiyor. Biraz sesini yükselt.
Evet, tuhaf olacak.
Biraz daha yükselt sesini. Hayır. Mikrofonun sesi gelmiyor.
Oha.
Ha, biraz yükselt mikrofon sesini. Duyuyor mu?
Hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, yeni channel'ımızın da Oyun Dünyası. Channel'ımıza öyle başlayacağız. Çok özür dilerim arkadaşlar böyle bir channel değişikliğinden dolayı. O kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu channel'daki videolar mesela Diversity değişecek. Mesela Diversity yeniden başlayacağız. Değil mi? Survivor'a yeniden başlayacağız. Üzücü değil mi Ufuk?
Evet.
Bir saniye, duygusal bir şarkı açayım hemen. Evet, şarkıyı açtım, devam edelim. Çok üzücü oldu. Bu channel bırakmak bana o kadar uzun sürdü. Neyse, şarkıyı kapatayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, bu da saçma bir sahnemizdendi. Evet arkadaşlar, bu channel'dan dolayı özür dilerim. Öbür channel'ımızın videosunu açacağım. Neyse, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bay bay.